Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Tahsin ile yüz katlı asansör moduna oynayacağız. Bakalım ne kadar yükseğe çıkacağız. Eğer elli beğeni gelirse modu paylaşacağım. Bu arada Minecraft sunucumuz bakımda. Hı gibi modlar getirmeyi düşünüyoruz. Daha ikinci katta olmamıza rağmen zombilerin ellerinde kılıç var ve normalde bu modu dört veya daha fazla kişi ile girilmesi tavsiye ediliyor. Tabi biz çok baba olduğumuz için tek girdik. Evet arkadaşlar, ayağımızla oynadığımız için kaybettik Real.